Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Güzeller güzeli bir kara kedi, tüyleri simsiyah bir kömür gibi. Bir sağa bir sola tıklar havaya, hiç yerinde duramaz, biraz sanki. Miyav, miyav, seni yaramaz kedi. Miyav, miyav, yaramaz kedi. Miyav, miyav, seni yaramaz kedi. Miyav, miyav, yaramaz kedi. Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla yukarıda. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük.
Benim çocuklar, oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Bir vatan böldü biz çocuklara, ıslanmış olmasın.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle e, Uluslararası Maarif Okulları Erbil'de e, öğrenci kardeşlerimizle bir araya geldik. Burada günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapıldı. E, öğrenci kardeşlerimiz güzel gösteriler, e, müsamereler hazırlamışlar. E, onları izleme fırsatı e, bulduk. E, onlarla birlikte eğlendik, hoş vakit geçirdik. E, tabii çocuklar bizim e, geleceğimizin teminatı. E, yaptığım konuşmada da e, bunu vurguladım. E, geleceğin e, doktorları, mühendisleri, e, mimarları, sanatçıları, sporcuları e, çocuklarımız e, arasından çıkacak. Dolayısıyla biz e, onlara daha güzel, e, refah dolu, huzurlu, e, güvenli bir gelecek Bırakmak için çalışıyoruz. Biz eminiz onlar da aynı şekilde, aynı bilinçle bizden bayrağı devre, devralacak ve e, gelecek kuşaklara bunu aktaracaklar. Burada Maarif e, Okulu'nda bu etkinliğin düzenlenmesi ayrıca e, bizim için memnuniyet verici. E, tekrar buradaki eğitimin ne kadar e, kaliteli olduğuna e, bizzat şahit olduk. Bundan da ayrıca memnuniyet duyduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, biliyorsunuz bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik e, Çocuk Bayramı. E, Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk bugünü çocuklara e, bayram olarak hediye etmiş. Bu da şu anda e, Türkiye'mizde, e, bütün e, bölgelerimizde ve dünyanın birçok yerlerinde, maarif okullarımızın olduğu yerlerde şu anda Çocuk Bayramı olarak kutla-, kutlanıyor. Biz de bugün burada çocuklarımızla beraber çok güzel bir şekilde e, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı hep beraber kutladık. E, e, bugün aynı zamanda e, Türkiye'de ilk meclisin açıldığı gün, e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, e, ilk meclis açılmış. E, yani Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yani çocukların, e, bütün milletin egemenliği, egemenlik tabii bir milletin kendi egemenliğini sağlaması çok önemli. E, meclis açıldıktan sonra da Mustafa Kemal Atatürk bugünü çocuklara bayram olarak hediye etmiş. Biz de coşkuyla kutluyoruz her tarafta.
Lisa.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Birinci.
Senin adın ne?
Milat.
Bugün nasıl geçti?
Güzel.
Güzel.
Eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
Ve dans ettiniz mi siz?
Evet.
Peki neler yapmak istersiniz?
En çok dans etmeyi severim.
Evet, ben de.
Buradan çocuklara neler demek istersiniz?
Ee, neden bayram e, laz, lazım olur? Ve
yirmi üç Nisan Çocuklar Bayramı'nı kutluyorsunuz değil mi?
Evet.
evet.
Tamam. Dans, başka neler gelecek sene yapmak ister misiniz dans?
Evet.
Evet.
Peki buradan oku-, okulunuzu seviyor musunuz?
Evet.
Evet.
Buradan öğretmenlerinize neler demek istersiniz?
Ee, öğretmenlerimizi öğretmenlerimizi çok seviyoruz ve onları onları sağlıklı olmasını istiyoruz ve onları onlar onlar sevinmelerini istiyoruz.
Evet. Evet. Sağlıklı ol. Onlar
Peki arkadaşlarınıza neler demek istersiniz?
Arkadaşlarımıza da hiç kötü şeyler olma, olmamasını ve sağlıklı beslenmeleri ve sağlıklı olmaları.
sağlık ve evet.
Sen de konuş istersen.
Sağlıklı olmaları, mutlu olmaları ve yani bir sürü şey var anlatacak ama sağlıklı olmaları ve yani güzel bir şey.
Öğretmenlerinize neler demek istersiniz? Okulunuzu
Sağlık dolu olsunlar. Sağlık
Öğretmenlerinize neler demek istersiniz?
sağlık ol, sağlıklı olsunlar. Çok seviyoruz onları yani bayağı şeyler öğretti bana, şu an İngilizce falan iyiyim.
Bugün eğlendiniz mi? Güzel miydi?
Evet, evet.
Nasıl geçti?
Güzel. Ee, Miss Betül.
Tamam.
Çok seviyoruz. Çok sizi seviyorum. Ee, iyi ki varsınız.
Peki öğrenciler, arkadaşlarına
Evet. Çok iyi.
Buradan arkadaşlarına neler demek istersin?
Ee, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutlu olsun.